Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Arnavutluk ve Çekya maçı, iki oldukça dengeli ve mücadeleci takım arasında gerçekleşecektir. Arnavutluk, son maçlarda gösterdiği performansla kendi evinde güçlü bir rakibi karşılamaya hazırken, Çekya'nın yurt dışı performansı da kesinlikle göz ardı edilmemeli. Ancak Arnavutluk'un ev sahibi olmanın getirdiği avantajı ve taraftar desteğini kullanarak maçı domine edeceği düşünülebilir. Diğer yandan Çekya'nın defansif ve karşı ataklara dayanan futbol anlayışı, gol atma potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Bu da gol beklentilerini artırıyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta doksan iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.